Arkadaşlar, bu dikkat geliştirici oyunları. Bu çok güzel bir oyundur. Öneririm. Soru soruyorsunuz. Çok güzeldir. Bu internetten alındı. Onu biliyorum ama firmanın adını söylemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar, bu 10K, 15K filan. Bu 11K, bu 14K filan. Arkadaşlar, bu çocuk ne yapıyordur? Ne yapıyor arkadaşlar? Halı sahada top mu oynuyor? Arkadaşına yardım mı ediyor? Diyor. Evet, yardım ediyor bence. Hop. Dikkat geliştirici. Ne yapayım? Çocuk öğretmenine yardım ediyor mu? Ediyordur herhalde. Nasıl? Arkadaşlar, çok güzel. Bunları bulabilirsiniz. Serverlerde, internet sitelerinde. Adını verdiğim bir sürü internet sitesi var. Veremiyorum. 10K, 15K falan bunlar. Hop. Hop. Dikkat geliştirici arkadaşlar. Bunu kardeşlerinizle oynayabilirsiniz. Ben çok oynamıyorum. Dökmüyorum. Ben neden takma isim diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? İsimlerimizi ben ne bileyim. Ali. Ali ismi. İşte. Nereye yapacağız? Arkadaşlar, bakayım. Hop.
Burada ne yazıyor? Arkadaşlar, bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Bay bay, sizi çok seviyorum. Bu videonun burada kestik. Durduk. Neden çok kısa video yapıyorum? Bu kadardı canlarım. Sizi çok seviyorum. <laughs> Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi, hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazan iftarlarınız olsun. Öbür videolarıma gidip abone olun. Buradan kafa atarak videolarımı izleyebilirsiniz. Haklısınız arkadaşlar. Sizi.